Merhabalar YouTube. Dying Light ikinin kaldığımız yerden devam ediyoruz efendim.
Hurry up, Aiden.
Hatırladığınız üzere bir önceki bölümde Hakan'la tanışmıştık.
We have to get in and out of the hospital while it's nighttime.
Hakon diğer herkes. Biz Hakan diyeceğiz.
There will be a lot of infected here in the morning.
Ee, bize biomarker göz bulmak için yola çıkmıştık. İlk önce pazara uğradık. Adam bizim kolumuza biomarker olmadığı için almamıştı. Kameraya kafa atıp girsene video. Oho, on beş yıl önceydi oğlum, onu Enes Batur yapıyorsun. <laughs> O, dağıtma, olayı dağıtma. <laughs> İleride bitmez. En son işte dedik ki olabilirse hastanede bulabiliriz dedi, en fazla bu yüzden Hakan bizden önce hastaneye gitmişti ve hava karardı yine. Lanet olsun dostum. Eğer videolar hoşunuza gidiyorsa efendim kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Dilerseniz devam edelim. Çirkan mı var lan her yerde? Ötmeyin oğlum, ötmeyin, ötmeyin. Ötmek kötüdür, ötmeyin, konuş. Evet Taha. Ik. Oğlum biz bu hastaneye niye giriyoruz ya? Staminam bitti. Ya Taha, spoiler vermen önemli değil. Ben zaten oyunu bitirmiş bir insanım. Ben YouTube için tekrardan çekiyorum oyunu. Zaten şu kısımları geçtiğimiz zaman New Game Plus yapmayı planlıyoruz. Hani oyunu tekrardan... Ha, şunun üstüne tamam. Hani bu kısımları New Game Plus yaptığımızda bize göstermiyor. Çünkü öğretici bir kısım olduğu için. Bize hem YouTube'a bölüm çıksın hem de tekrardan oynayabilelim diye. Anahtarım var oğlum benim.
The lock is broken.
Don't worry. Find the old bus.
A bus?
At zero hour, a bus crashed into the hospital. Broke through the wall. You can use it to get inside.
Şu mu?
Since no one could get in, there's a good chance there'll be some markers left.
Ben karakterim full zaten. Girdiğimizde... Dur vurma. Bu mu otobüs? Aha bu mu lan otobüs? iki level pezevenklerini ya. Ben daha bir levelim ya. Ee, max level dokuz bu arada.
I'm at the main entrance.
I marked a safe route for you.
Nasıl siktirin gidin?
I'm waiting by the lobby.
Geliyorum Hakan. Götümde de sürü var. Ben hastaneye girmeyecektik Hakan. Bir şey diyeyim mi?
Hey, this way. Big building, huh?
Dur geliyorum.
G R E took over quite a few of these for drug research.
Mektup. Her telde var.
When
Elveda. Her tel.
Şimdi selam babacığım, beni buraya aramaya geleceğini biliyorum. Bu yüzden seni bırakmak isterim. Beni rahat bırak <laughs> tamam mı, yeter artık, anlamam için kez daha söylemem ki on beş yıl önce beni umursamadın, şimdi yeni aileni salgında kaybedip bir de beni hatırladın. Kez kollarımı açmamı bekliyorsun öyle bir oha. Yine bunu düşünmek gerekir, bazı hatalarını geri döndüremez. Hem sadece kendini iyimser çalışıyorsun. Senin duygusal yardım çantan değilim. Artık bir kızın yok. Kimsen yok ve ne diyeceğimi biliyor musun? Hak ettiğini buldun. Kaderini kendi çizdin. Hoşça kal.
It all got fucked. They grabbed research volunteers. They paid them loads of money. What was the result?
Ha evet.
A lot of shit.
Hakan içeride loot var biliyor musun?
Just a little more.
Dedi çok enti.
We don't have much time. Stay close to me.
Rambo musun pezevenk? Onlar nasıl karşıya zıplamalar? Bu kadar mıydı lan? Kiminin çöpü kiminin hazinesi.
Door's locked.
Yok ya, Allah Allah.
You know how to open locks?
Sure, turn the key.
What if you don't have a key?
Hakon, I've traveled thousands of kilometers. You think doors are a problem for me?
Ama ben beşinci seviyede oyunu bitirdim.
Okay, just checking.
Eli kuruş.
I think this room should have all the instruments you need, Maestro.
I found some scrap.
You, you can make lockpicks out of that.
Maymuncuk üret. Al hocam. altmış altı tane üretebiliyormuşum maşallah.
Ah, good work.
Helal helal. Teşekkür ederim. Adam helal diyor ya. Ya nasıl bir taş. Dayı anahtar açmak bizim işimiz ya. Sen Allah rızası için bırak ya. Şerefsizim, yılların hırkısı var karşında ya. Bak ta yılların hırsızı var ya.
Oh, you didn't lie. You know your stuff.
I had no other choice. Was forced to know my stuff.
Adam ölmüş dayı. Hemen çok ustası. Abi la.
<gasps> Oh, what the hell?
Ben gidiyorum, gelemiyormuş. Görüşürüz Berkant. Ya şöyle insan gibi çıkabiliyorsun değil mi? Buradan antin şekilde yapıyor. Pezevenge bak. Parkur ustası ya. Bir, bir zıplayacak sağa sola bir şekil yapacak yani. Al ben de yapayım. Stamina ucu ucuna yetiyor anasını satayım.
Call some help?
Here you go.
Ben kaldım.
That won't work.
Let's go. This way.
Levye yok mu oğlum? Levyeyle açsanıza. Mal mısınız?
Dark zone in front of us. Keep quiet.
Uhuhu, zombileri kes. Bir kere. <laughs> Mekana çok sağlam giriş yaparım bu arada. Ethan bir şeyler hatırlıyor. Eden. Eden miydi? Aiden. Aiden da doğru çocuk.
Eighty, come on!
Aiden.
Eighty, but Aiden!
Aiden bebeğim. Aiden.
Mia?
Eighty, where are you?
That's a bad idea, Mia.
If it was a good one, it wouldn't be fun.
Adamın ismi Apple. Eddie. Maydi.
What are you doing? Mia, not on the wall.
Ya Aiden sen de ne korkakmışsın çocukken ya.
Stop talking and give me your hand.
Aha. Bu duvar o değil.
Aiden. Everything okay?
İyiyim iyiyim, merak etme. Geçmişin hatırası.
Yeah.
Are you sure? Talk to me.
This hospital. I've been in one like this before.
A G R E facility. Well, there are a few of them around the city.
I'm having these... these memories. The person I'm looking for is Mia. She's my sister. There was a guy here named Waltz.
Yak bir cigara. İçmiyorum ben.
I don't know. It's all mixed up in my head.
Uh, you suppressed the memory. Like I did of my third wife.
<laughs> Üçüncü karım diyor. Çüş ya.
Look, I'm sure the infection ain't helping. Chin up. We'll find the marker and clear out. Let's go.
Sana.
Yeah, thanks.
Aa, anladım. Yani bu devirde sigara da bulamazsın da. Alayım ben. Oğlum Hakan nereye gittin lan? Kaşla göz arasında adam kayboluyor ya. Hakan. Allah belanı versin, beni burada bıraktı.
Sleeping Beauties.
Yeah, we have to walk past them. If you crouch and move slowly, they shouldn't notice you.
Nasıl oluyor lan?
Get too close and you're done for.
Zombilerin dilini nerede konuşuyorsun?
You probably know that already.
I do, yeah.
Benim iki bin kilometre yol gelmişim. Bunları tam biliyorum lan.
Hakan birine şaplak atsana la ensesine tokadı bir koy la. Böyle ensesine bir tane koyacağım. Abi uyusun da büyüsün ninni. Büyüsün de zombi olsun ninni. Uyusun da büyüsün ninni. Ensesine şaplak koyduğum büyüsün de zombi olsun ninni. Eba. Osurdun mu Hakan?
What is that?
Allah.
Chemicals. Nasty shit.
Osurmuşsun ya. Sus, ne kimyasal.
When they lost control of the virus, the G R E started spraying the whole city with that filth.
Salmış kokuyu ya.
Worked out great for them, huh?
Vurayım mı şunu?
Mm-hmm.
Yani hiç boka yaramış. Daha çok bu tarz şeyler yapmayın lan. Bu zombiler mutasyona uğrar. Hakan Allah belanı versin Hakan. İpne beni blokladı ya. Beni aman beni iteledi. Puşt. Puşt ya. Senin, senin ensene şapla koyarım bana.
So, this guy you told me about, what was his name? Waltz?
Put.
Yes.
Why did you mention him?
Because I remember he was doing some kind of experiment.
He wasn't the only one doing them. There were more cities like Villedor, with walls cut off from the rest of the world.
Herkes deney yap.
Many people were working toward a vaccine, Aiden. But, well, the world is full of shitheads.
Yani aşıyı bulsa da o adam güç için, yani düşünsene böyle bir virüs var elinde. Ve bunun tedavisi de var. Sana ne para kazandırır biliyor musun bu dünyada? Açgözlülük zararlıdır. Gidiyor mu?
All right.
Ses yapma puşt.
Be careful. It's not stable.
Ben gelince aşağı düşer o.
Come on.
Ben dedim ama. Lan. Asigome. Karşıya atla oğlum işte. Mal gibi bekleme. Zıpla karşıya ya.
Slowly.
Abi. Direkt karşıya zıplasana ya.
Yok yani böyle mal slow değil, direkt karşı atacaksın kendini kanka ya.
You alive?
Bu her filmde her oyunda aynı bok ya.
I guess so.
Can you climb up?
Sure, just give me a sec.
Hurry.
Ya da götümün üstüne düştüm, bir soluklanayım he.
We're running out of time.
Sal beni de. Allah. Hako yetmiyor boyum.
I can't make it.
Wait. I've got an idea. Remember the cocktail I served you earlier at the girls' workshop?
Inhibitors.
Exactly. You fell to the first floor. There's some G R E storage down there.
Şunu mu diyorsun?
Look for white, green crates. Inhibitors should be inside. If you take another dose, you should get your strength back.
He. Muhabbeti biliyorum ya. Hani Hakan bizi ölüme gönderiyorsun sen ya. Ecel mecel çıkar birazdan karşımıza. Alt kata iniyoruz yani. Zemin katları sıkıntılı yeri. Merhaba.
We got company. A volatile.
Don't move. You can't handle that.
I know. I've seen this fucker.
Bizi götüm bizi ısırmıştı. Senin tipini sikeyim ben. Kay kay.
I ran off.
Try to go around it somehow.
İşte lanet olsun loot damarım. Ben buralara bakmadan rahat edemem. Ya şuradan kolunu sok aç ya Ethan. Abi lütfen ama ya. Bu kadar mal değildin sen ya. Level bir. Sikeyim hiç o paralardan yok biliyor musun? Siktir. Komple. Çünkü sen şöyle yağmur oldun. <laughs> Az sonra bir tane vururum bak. Aslı diğerlerini uyandırdı. Olmadı. Ya hadi gel de göreyim.
Aiden, hurry. If that infected finds you, you're dead.
Bulursa belamı öpeceğini ben de farkındayım Hakan'cığım.
Ha. Geliyor piç. Aha gitti. Siktir biz.
Aiden, Aiden, but Aiden, quick! This way to the kitchen. We'll eat all the ice cream and get some.
Yani halüsinasyon görmenin sırası mıydı?
I'm scared, Mia.
İyiydim.
Yeah, me too, but I'm younger.
Götümüzde ecel var. Farkında mısın?
Don't be a chicken, Edie.
What if the doctor sees us?
He won't. Besides, he'd have to catch us too. Come on, don't back out now.
Kapıya böyle tekmiyor ya Allah da bir tane vur böyle. Ha? İşte bu erkeğim ya. Selamünaleyküm. Ölü veya yaşa.
Don't be a chicken, eighty.
Anladım abla, konteyner var. Bak loot var. Kapı kapı kapı. Kapı kapı oğlum ya. Ceyran yapmasın ya. Oradan başta toplamadım salak gibi. Atardım zombiye. Oo. Anladım. Kırktan kaça çıkardı? İşte bu sapla lan.
What's up?
I took the inhibitor.
Fantastic. Go back to the elevator. I'm waiting.
Hayır dur, halka dönüşüyoruz böyle. Hoa diye. Staminamız ne kadar oldu? Bize çıktı. Ha, ayakkabı buldum. Hani bu zırh altı veriyor. Daha iyi. Gerçi New Game Plus yapacağım diye server'a da.
Hello? Hakon?
Aha, aha ucu ucuna etti biliyor musun? Oğlum Hakan bizi bırakıp gittiyse yanarız.
Hakon?
Selamünaleyküm.
Let us. You were gone a while. How are you feeling?
I'm infected, but good to go.
Nah, that's great.
Aha buldun mu lan?
Sorry about this.
What? Wait, sorry about what?
Acıdı.
About that. On behalf of all its whores, bandits, and idiots, I christen you a citizen of Villedor. Fuck. You're about to turn. Get into the light fast!
Dönüşmek mi üzereyim? Has.
Run!
Aha sıçtık. Geberiyoruz. Senin amına koyayım.
Sandık. Mor sandık. Aldı ablam. Ne oldu?
Ah! Ah! I told you, they were speedy motherfuckers! Ah!
Çık çık, ecel gelecek şimdi oradan. Kapının önüne çekil.
Oh, hang on, hang on!
Ne oldu, gelemiyor mu? Çık gel aşağı. Hadi git içeri bak. Sen kafasına A K sıkaydın lan.
That was close.
A K yok mu ya A K?
Oh, what would you do without me, Pilgrim?
I never wanted to become a pilgrim. I just sort of fell into it. I roamed the country for another reason entirely. I'm looking for my sister.
And then what?
But then,
What will you do once you find your sister?
Başka bir yere gideriz ya.
I'll find some place for us to live. You know, someplace quiet. Gotta settle down somewhere now that I'm infected.
Where will you go?
Any place is better than this city.
Well, that's a pretty low bar.
I'll find a place where people aren't afraid of pilgrims, aren't afraid of me. It'd be nice not to have to run and hide for a while. I always wanted to catch fish.
Fish are good. Well, I have a very specific plan.
You look like someone with a specific plan.
I'd like to live by the ocean.
Oo.
You know, it's supposed to be easier there. I always wanted to learn how to surf.
What, you find a bunch of old postcards or something?
Ah, don't <laughs> laugh at my dreams, man. I know one thing. I have to get out of this city. It's killing me, right from the inside. Will you help me?
The ocean's a long way from here.
Ederim, sıkıntı yok.
And we're both infected. People don't want pilgrims for their neighbors.
Pff, fuck people. I will help you with them. And you can help me survive on the road. You know the routes. You know how to survive out in the open. What do you think? We cover each other's asses.
Olur olur. Sen bana yardım ettin, ben yardımını karşılıksız bırakmam.
How does that sound?
Okay, let's do it.
Awesome. Deal. You won't regret this, Aiden. I promise. As for your goal, here's the situation around here. After the P K commander was murdered, they blocked the route to the center. They're trying to keep the killer from escaping.
Kim ölmüş?
To get to Fisheye, we have to outsmart them.
Askerlerin komutanı mı?
But I know when they change the night guard.
Geçeriz, sıkıntı yok.
That will be our chance. I'm gonna get the stuff we'll need for the passage. I have to suss out our odds. Meantime, take a look around. Live a little. Uh, come on. Let me show you something.
Ne göstereceksin lan bana? Halut.
Aha. Bak loot var. Bak, papatya var. Çok parlak.
Here. You'll need these. Take a look around the city.
Ne bu da ayol? Aa, dürbün.
Old Villedor, plenty of interesting spots to check out. You see the church? That's where the Howlers were after us. It's the center of the district.
Bölgenin kalbi. Kalbe bak be. He. Sen nesin?
Uh-huh.
Azar.
You can find notice boards with missing people around the city. One of them is near the church. Maybe somehow you'll find something about your sister there.
Okey, bakarız.
And if not, just have fun. The world's already ended, right? How could things get any worse?
Hem bir de uzaylılar geliyor şimdi. Bir de uzaylı istilasına uğruyoruz.
I'll be back in touch when I've got a handle on things.
Şaşırtmam yani şahsen. Oyunun haritası da çok iyi. Okey. He. Tek çıkış yolu. Şeması. Ara be. Ha bu kırmızı daha bizim stamina yetmiyor, onu biliyorum. Alt et. Neymiş lan o? Yine şuradan şuraya inerken de stamina yetsin be. Ne o?
Are you kidding me? Something funky's going on. No way. Serious.
Gel buraya lan. Amına koydum. Ya ben niye dayak yiyorum ya? İnsanlara yardım etmek istiyorum. Gel lan buraya. Gel lan. Ha dövdüm. Yukarıda mayın var lan.
Evet efendim, isterseniz burası YouTube için bölüm sonu olsun diyelim. Kısa bir bölüm oldu. Ee, tamamen istediğim yere kadar gelmiş bulunuyorum şu an. New Game Plus yapmayı düşünüyoruz yayındakilerle beraber. Çünkü bu kısmı da görmenizi istedik. Hani tekrardan yani kasılmak istemedik daha doğrusu. Çünkü çok uzun sürüyor ya, ben önceki save'imden biliyorum. Yani altmış yetmiş saate yakın sürede
Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar burada.
daha da tam yerine yani altmış yetmiş saatte anca fulllemiştik karakteri. Yani ben böyle bir şey olsun istemiyorum tekrardan. Ha, elimden geldiğince fazla abartmamaya <laughs> çalışırım büyük ihtimal. Yani gücümü yani fulllemişiz karakteri. <laughs> Neyse efendim, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Biz canlı yayınlarda oynuyoruz oyunumuzu. Dilerseniz yayınlarımıza da gelmek isterseniz aşağıda hemen Twitch linkim bulunuyor. Ha, Discord sunucumuza gelerek bir sonraki oyun serilerimizde tavsiyesinde bulunmak isterseniz ona da gelebilirsiniz efendim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.